Alzheimer, Türkiye Alzheimer Derneği Konya Şubemizin yöneticisi.
Konya Valisi İbrahim Akın, Karatay Kaymakamı Cengiz Ayhan ve Belediye Başkanı Hasan Kılca, Alzheimer hastalarına yönelik hizmet veren ve Türkiye'ye örnek olarak gösterilen Karatay Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'ni ziyaret etti. Merkezden faydalanan Alzheimer hastalarıyla bir araya gelen Vali Akın ve beraberindeki heyet, Türkiye'nin üniversite destekli ilk Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi olma özelliğini taşıyan merkezde yürütülen çalışmalar hakkında yetkililerden bilgi aldı.
Ben Konya Valisi.
Konya'da Alzheimer hastalarına yönelik hizmet veren merkezin Türkiye genelinde örnek bir model olduğunu vurgulayan Başkan Kılca, Alzheimer hastalarımızın sosyal hayattan kopmalarını önlüyor, onlara huzurlu ve güvenli bir yaşam alanı sunuyoruz. Belediye olarak sosyal belediyecilik anlayışımızla her yaş grubuna dokunan projeleri hayata geçirmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Evet, evet, hep geldim ben.
Konya Valisi İbrahim Akın da Karatay Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi'nin toplum sağlığı açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Vali Akın, yaşam merkezinin sadece sağlık hizmeti sunmakla kalmayıp hastaların sosyal hayata uyumu ve yaşam kalitesini artırmayı hedefleyen bütüncül bir yaklaşımla faaliyet gösterdiğini belirtti. Üniversite, belediye, dernekler ve hayırseverlerin işbirliğiyle hayata geçirilen yaşam merkezinin toplum sağlığı ve sosyal hizmetler alanında önemli bir adım olduğunu vurgulayan Vali Akın, merkezde yürütülen çalışmalardan dolayı Başkan Kılca'ya ve tüm paydaşlara teşekkür etti.
Gel otur yanıma, hallerimi sor benim.
iki bin on altı yılında Karatay Belediyesi, Türkiye Alzheimer Derneği, Konya İl Sağlık Müdürlüğü ve Necmettin Erbakan Üniversitesi işbirliğiyle Konya'ya kazandırılan Karatay Alzheimer Gündüz Yaşam Merkezi, hastalar için özel olarak hazırlanan hafıza güçlendirme programları, fiziksel aktiviteler, hobi atölyeleri ve psikolojik destek hizmetleri sunuyor.